Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir haberle geldim. Müge Anlı 35 yıllık karısının kıymetini bilmeyen adamı yerden yere vurdu. Türkiye'nin en güvenilen ikinci kişisi seçilen Müge Anlı 63 yaşında eşini aldatan adama tarihi ayar verdi. Anlı'nın "Karınızın kıymetini bilmiyorsunuz, sonra da buralara düşüyorsunuz" sözleri gündem oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.